Excel'de kullanabileceğimiz bir diğer biçimlendirme seçeneği koşullu biçimlendirme. Koşullu biçimlendirme e, elimizdeki veriye göre, e, verinin değerinin e, durumuna göre biçimlendirme yapmamızı sağlar. Yani bir koşul ifade ederek, bir koşul belirterek o koşula uygun olanların istediğimiz renkte, olmayanların da başka renkte biçimlenmesini sağlayabiliriz. Mesela genel ortalama sütunumuz var. Genel ortalama içerisinde belli sayılarla var. Bu sayılardan altmışın üzerinde olanları yeşil, altmışın altında olanları da kırmızı renkle boyamak istiyoruz diyelim ki. Bunun için istersek sütundaki hücrelerin tamamını seçebiliriz. İstersek de bir tanesini seçip daha sonra sağ alt köşeden kopyalama yapabiliriz. Ben bir tanesini seçiyorum bu uygulamada ve koşullu biçimlendirme seçeneklerine tıklıyorum. Burada pek çok seçenek görüyoruz. Ben burada hücre kurallarını vurgula seçeneğinden bahsedeceğim. Büyüktür ve küçüktür seçenekleriyle ilgili örnekler göstereceğim. Bunun dışındaki kalanları sizler kendiniz inceleyebilirsiniz. Büyüktür seçeneğine tıklıyorum ve diyorum ki altmışın üzerinde olanları biçim olarak da e, biçim seçeneklerine tıkladığımızda birçok seçenek bulunmakta. E, bunların dışındaki seçenekleri özel biçime tıklayarak kendimiz de belirleyebiliriz. Ben buradan koyu yeşil metinle yeşil dolguyu seçiyorum altmışın üstünde olanlar için ve tamam diyorum. Tamam deyince buna uygulanmadığını, seçtiğimiz bölüme uygulanmadığını görüyoruz. Çünkü altmıştan düşük olduğundan dolayı. Fakat bunu e, alt köşesinden tutarak aşağı doğru kopyaladığımızda altmışın üstünde olan hücrelerin biçimlendirildiğini görebiliyoruz. Aynı şeyi bir de altmıştan küçük olanlar için yapalım. Yine ilk hücreyi seçiyorum. Koşullu biçimlendirmelerden küçüktür seçeneğini seçiyorum bu sefer. Ve altmıştan küçük olanları koyu kırmızı, açık kırmızı seçeneğini seçerek tamam diyorum. Ve gördüğünüz gibi bu hücre biçimlendirilmiş oldu. Diğerlerinin de biçimlendirilmesi için aşağıya doğru kopyalıyorum. Ve önceden yaptığımız biçimlendirme, koşullu biçimlendirme kaybolmadı gördüğünüz gibi. Çünkü e, bu altmıştan küçük bir biçimlendirme değildi. Koşul olarak buna dahil olmuyor. O yüzden e, eski biçimlendirme bunun üzerinde duruyor.